İlköğretim çocukların okula devamlılığını sağlamak, desteklemek amaçlı olarak Bilgi Üniversitesi ile beraber Beraber kampanyasına başladık. Beraber kampanyasının içeriği tam olarak şöyle: dönem başlarında olmak üzere yılda iki defa e, haneye kırtasiye desteğinde bulunmak. E, yine dönem başlarında olmak üzere e, yılda e, toplam iki bin T L'lik haneye kıyafet, yani üniforma desteğinde bulunmak. Onun dışında da aylık biner T L'lik temel gıda gereksinimlerini karşılamaları için market kodu desteğinde bulunmak. Toplamda bir öğrenci için on altı bin T L'lik bir bütçeye çıkardık.
Gibi yoksulluk ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi. Eğitimsizliği getiriyor, bir sürü başka soruna yol açıyor. Bununla ilgili yazın benim aklıma bir şeyler gelmişti. Önce geldim Şeyma Hanımlarla Açık Alan Derneği ve Derin Yoksulluk Ağı ile paylaştım. Onlar olumlu yaklaştılar. Sonra okuldaki, bölümdeki, fakültedeki arkadaşlarımla paylaştım. Herkes olumlu yaklaştı. Bu arada çok eski arkadaşlarımız da grafik tasarımlarını, diğer sorunları çözmeyi kabul ettiler. Toplumsal Eşitlik Derneği de işin içine girdi. Böylece yola çıktık. Böyle bir şey. Amacımız yüz rakamına ulaşamasak bile ben biri sıfırdan çok farklı görüyorum. Yani bir tane öğrenciye buradan bir yıllık bir burs elde etmek sıfırdan daha önemli. Bu anlayışla yola çıktık.
Okul yemekleri konusunda geçen sene de bir kampanya yapmıştık. Bu kampanyadan çok olumlu geri dönüşler aldık. Gerek veliler, gerek öğretmenler öğrencilerin okula devamlılığındaki artışı bize söylediler. Bu daha nitel bir çalışmaydı. Şimdi Beraber projesiyle birlikte hem projenin başlamasından önce hem de sonrasında ayrı saha çalışmaları yapmayı planlıyoruz. Ve bu saha çalışmalarının sonucunda öğrencilerin devamlılık durumunu, bundan başka geleceğe dair tahayyüllerindeki değişimleri, okula gitmedeki heveslerindeki değişimleri vesaire gibi başlıklarda ölçümler yapmayı planlıyoruz. Ve bu ölçümlerin sonucunda da bir fark bekliyoruz tabii ki. Bu farkı da kamuoyuyla paylaşmak suretiyle özellikle kamunun öğrenciler karşısındaki görevlerini onlara hatırlatmayı planlıyoruz.
Bu projede amaçlarımızdan biri de yoksulluğun sadece bir istatistik değil, aksine bir insan hikayesi olduğunu ve bunun sürekli bir şey olduğunun görünürlüğünü sağlamak istiyoruz.
Sizler de bu kampanyaya kendi bütçeniz doğrultusunda destek olabilir ve çocukların hayatlarını hem eğitim açısından hem de sosyal yaşantı açısından iyiye götürebilirsiniz.